Bir yerde kalmışım gibi. Aslında kontrol ediyorum. Sonra da insanın ana vatanı çocukluğu, çocukluğu. Gel seni yeniden kucaklayayım. Bizler mutlu olup gülümseyince tüm ülke, tüm insanlık. Şimdi beyaz baston çok önemli bir şey bizim için ve e, hatta şöyle diyebiliriz beyaz bastonla ilgili. Beyaz baston bizim bağımsızlık sembolümüz. Çünkü beyaz baston olmazsa biz e, yollarda yürüyemeyiz, gideceğimiz yere ulaşamayız, e, yürüdüğümüz yeri takip edemeyiz. Kaldırımlardaki sarı çizgileri takip ederek kaldırımlarda hareket ediyoruz ve sarı çizgilerin olmadığı yerde kaldırım kenarlarını takip ediyoruz. Derneğimizde e, üyelerimizi daha çok beyaz baston kullanmaya teşvik ediyoruz. Çünkü bizi aslında en çok zorlayan şey insanların birazcık e, bu konuyla ilgili bilinçsiz olması, yani farkında olmaması. Bu konuyla ilgili birazcık farkındalık arttığı zaman yollarda çok daha e, rahat hareket edebilir ve ulaşmak istediğimiz yere çok rahat ulaşabiliriz.
Ee, onlar bize yardım ederken sorarlarsa size nasıl yardım edebiliriz diye biz de e, onlara çok güzel bir şekilde e, yönlendirici olabiliriz. Bu konuda kimsenin hani çekinecek bir durumu olmamalı. Çünkü e, hani yürürlerken, yolda yürürken hani biz nasıl yürüyoruz ya da işte nasıl onlar yürüyorlar e, gibi düşünceler e, yanlış düşünceler. Çünkü biz onları dediğim gibi onları takip edebildiğimiz için merdiven çıkarken dahi bastonumuzu kullanarak onlarla beraber yürüdüğümüz için nasıl onlar yolda hızlı bir şekilde yürüyorsa biz de onlara ayak uydurabiliyoruz. E, beyaz baston kullanan kişi kolay kolay düşmüyor. Çünkü önünü takip ettiği için beyaz baston bizim olmasın, ol, olmazsa olmazımız ve bağımsızlığımızın sembolü. Eğer biz bağımsızsak beyaz baston sayesinde bağımsızız.